Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci sınıf hayat bilgisi dersimizde yakın akrabalarımızı tanıyalım. Öncelikle aile kavramı üzerine konuşalım çocuklar. Anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa aile denir. Biz ailemizle birlikte yaşarız. Anne ve babamız evlenmeden önce onların da bizim gibi aileleri vardı. Anne ve babamızın aileleri bizim akrabalarımız olur çocuklar. Akrabalar bir araya gelince çok büyük bir aile oluruz. Ancak akrabalarımız farklı evlerde kendi aileleriyle yaşar. Yine de onlar bizim akrabalarımızdır. Tabii bazı akrabalarımız ise bizimle beraber aynı evde yaşayabilirler. Akrabalarımızla buluşmalar düzenleriz, yemekler yeriz ve onlarla sohbet ederiz. Onlar bizim en yakınlarımız arasında yer alırlar. Öncelikle akraba ne demek bunu öğrenelim. Akraba, kan yoluyla ya da evlilik yoluyla birbirine bağlı olan insanlara akraba denir. Bizim birçok yakın akrabamız vardır. Bu akrabalarımız anne tarafından ya da baba tarafından olabilmektedir. Şimdi yakın akrabalarımız kimlerden oluşuyor? Bunlara bir bakalım. Yakın akrabalarımız babaanne, teyze, hala, amca, dayı ve kuzenlerdir çocuklar. Bizim bizimle en yakın kan bağı olan insanlar aile bireylerimizdir. Mesela kendimizden büyük olan erkek kardeşimize abi denir, deriz. Kendimizden büyük olan kız kardeşimize ise abla deriz. Eğer erkek ve kız kardeşlerimiz kendimizden küçük ise onlara da kardeş deriz. Ayrıca birden çok kardeşimiz ve abla ya da ağabeyimiz olabilir. Tabi ablamız ve ağabeyimiz bizim kardeşimizdir. Ancak onlar bizden büyük oldukları için onlara bu şekilde hitap ederiz. Ailemiz içerisinde en büyük insanlar ise annemiz ve babamızdır. Biz bu şekilde çekirdek aile oluyoruz çocuklar. Bakın, anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye çekirdek aile diyoruz. Bu durumda bize en yakın insanlar abi, abla ve kardeşlerimizdir. Bunun yanında anne ve babamızdır, değil mi çocuklar? Kan bağımız olan diğer insanlar ise akrabalarımız olur. Biraz önce söylediğimiz çekirdek ailenin dışında kan bağımız varsa teyze gibi, hala gibi, bunlar bizim akrabalarımız olur. Akrabalar bir araya gelince çok büyük bir aile oluruz. Babaanne, anneanne, dede, hala, amca, dayı Teyze, enişte, yenge ve kuzenler bizim akrabalarımız. Yani hısım da diyebiliriz bunlara. Hısmımız olur. Aynı zamanda akrabalarımız birbiriyle kardeş olabilirler. Şimdi akrabalarımız içerisinde kim kiminle kardeş ya da yakın akraba, bunlara bir bakalım. Bakın çocuklar, dedemiz hem annemizin hem de babamızın babasıdır. Yani annemizin babasına da dede diyebiliriz, babamızın babasına da dede diyebiliriz. Anneanne annemizin annesidir. Burada dikkat edelim. Babaanne ise babamızın annesidir. Dede hem annemizin babasına hem de babamızın babasına diyorken annemizin annesine anneanne, babamızın annesine ise babaanne diyoruz. Amca babamızın erkek kardeşidir. Hala ise babamızın kız kardeşidir çocuklar. Devam edelim. Dayı annemizin erkek kardeşidir çocuklar. Annemizin erkek kardeşine dayı diyoruz. Annemizin kız kardeşine ise teyze diyoruz. Amcamızın, dayımızın, teyzemizin, halamızın çocuklarına kuzen diyoruz. Bunun yanında halamızın, teyzemizin, ablamızın eşlerine ise enişte diyoruz. Bakın evlilik yoluyla olan bir akrabalık bağı bu da. Yine amcamızın, dayımızın, abimizin eşlerine de yenge diyoruz. Yine evlilik yoluyla oluşan bir akrabalık bağı. Gördüğümüz gibi akrabalarımız kendi içerisinde yakın akraba olabilirler ya da evli olabilirler. Böylece hep beraber çok büyük bir akraba ve aile oluruz. Onlarla sık sık görüşürüz ve bayramlara giderek büyüklerimizin ellerinden öperiz. Onlarla bayramlaşırız ve güzel bir vakit geçiririz. Akrabalarımız arasında bizlerle yaşıt olanlar da vardır. Bunlara da yeğen deriz çocuklar. Yeğenlerimiz teyzemizin çocukları ya da halamızın çocukları olabilir. Aynı zamanda dayımızın ya da amcamızın çocukları da olabilirler. Onlar hemen hemen bizimle aynı yaşta olurlar. Onlarla güzel vakit geçiririz ve beraber oyunlar oynarız. Bazı akrabalarımız bizimle aynı şehirde otururlar. Bazı akrabalarımız ise başka şehirlerde oturabilirler. Hatta başka ülkelerde yaşayan akrabalarımız da olabilir. Uzak yerlerde oturan akrabalarımızı daha az görürüz. Ama bizimle aynı şehirde oturan akrabalarımızı daha çok görürüz ve onlara, onlarla beraber güzel bir vakit geçirebiliriz. Gördüğünüz gibi birçok akrabamız bulunmakta çocuklar. Sizler de defterlerinize tüm akrabalarınızı yazabilir ve kaç tane akrabanız olduğunuzu anlayabilirsiniz.
Ayrıca akrabalarınızın kim olduklarını ve onlara ne dediklerinizi de daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Gelin şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek için etkinliklerimize geçelim. Evet çocuklar, yine boşluk doldurma etkinliğimiz var. Kavramlarımıza bakalım. Yenge, kuzenim, aile, dede ve hala kavramları. Şimdi cümlelerde uygun yerlere bu cümleleri, kelimeleri koyacağız. Anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa ne deniyordu çocuklar? Aile deniyordu değil mi? Aile. Evet, hemen yazdık. Bir sonraki cümlemize bakalım. Amcamın ve dayımın eşine nokta nokta deriz. Ne deriz? Evet, e, yenge diyorduk değil mi? Amca ve dayıların eşlerine yenge diyorduk. Diğer kavramımıza geçelim. Hemen yengeyi de karalayalım. Babamın kız kardeşine ne diyorduk? Babamızın kız kardeşine hala, erkek kardeşine amca diyorduk. O zaman buraya kız kardeşini sorduğu için halayı yazacağız. Evet. Bir sonraki cümlemizde ise teyzemin çocukları benim neyim olur? Kuzenim olur değil mi? Evet, teyzelerimizin, amcalarımızın çocukları bizlerin kuzeni olur. Bizden, bizle yaşıt ya da küçükse onlara da yeğenimiz deriz. Evet, son cümlemize gelelim. Hem annemizin hem de babamızın babasına ne diyorduk çocuklar? Şöyle biraz geri çekilelim. Evet, hem annemizin hem de babamızın babasına dede diyorduk. Bu da son ifademiz. Bunda ortaktı bu kavram. Dede diyoruz. Diğer etkinliğimiz ise doğru yanlış etkinliği. Bakalım ifadeler doğruysa D yazacağız. Yanlışsa Y yazacağız. İlk cümlemize bakalım. Akrabalarımızla çok iyi ilişkiler kurmalıyız. Doğru, akrabalarımızla kan bağımız vardır ya da evlilik yoluyla akrabalık ilişkileri kurulur. O yüzden bu ifademiz doğru. Evet, akrabalarımızla çok iyi ilişkiler kurmalıyız. İkinci cümlemiz, bayramlarda akrabalarımızı ziyaret etmeliyiz. Bu da doğru bir ifade. Çünkü akrabalık bizim aile bağlarımızdır aynı zamanda. Önemli günlerde ne yaparız? Akrabalarımızı ziyaret ederiz. Anne baba boşanırsa akrabalık ilişkilerimiz biter. Çocuklar bir düşünelim. Anne ve baba boşanırsa çocukların akrabalık ilişkileri biter mi? Bitmez. Çünkü akrabalık öncelikle neye bağlıydı? Kan bağına.
Boşanmayla kan bağı gider mi? Gitmez. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Anne ve baba boşanırsa hala o çocuğun annesidir, hala o çocuğun babasıdır, değil mi? Bu boşanma akrabalık ilişkilerini bitirmez. Bir diğer cümlemiz, babamızın erkek kardeşinin eşine yenge diyoruz. Doğru. Babamızın erkek kardeşinin eşine yenge deriz. Bu da evlilik yoluyla oluşan bir akrabalık. Son cümlemiz ise amcamız ve halamız annemizin kardeşleridir. Amca ve hala kimin kardeşleriydi çocuklar? Amca ve hala babanın kardeşleriydi, değil mi? O zaman bu ifade yanlış bir ifade. Çünkü annemizin kardeşlerine teyze ve dayı diyorduk. Evet çocuklar, akrabalarımızı bu dersimizde tanımış olduk. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.